İnsanoğlunun hepsini robotlaştırmak gerekiyor. Bir tane bile insanoğlu bırakmayın. Ardından da vücutları robot kullanmak için bana getirin. Fabrikamızda bu insanların hepsini robotlaştıracağız. Hepsini teker teker değiştirip kendimiz gibi robot yapacağız. Amirim, koruyun kendinizi. Robotlar çok güçlüler. Olamaz, vuruldum. Vuruldum, vuruldum. Geri çekilin, vuruldum. Amirim vuruldu. Yardım istiyoruz, dokuz yüz on bir arayın. Hiç kimse bizi durduramaz. Örümcek adam bile. Biz geçmişten gelenlerin hepsini yok edeceğiz. Gelecekten geliyoruz biz. İnsanoğlu bize karşı koyamaz. Birazdan Terminator gelecek. Hepiniz Terminator'un icabına bakın. İnsanoğlu tarafından üretilmiş iyi niyetli Terminator.
Afacan! Afacan! Afacan neredesin? Olamaz Afacan, buradaymışsın. Ödüm patladı. Afacan, şehre robotlar saldırmış. Gitmemiz gerekiyor. Seni güvenli bir yere bırakacağım. Bizimle gelemezsin. Çünkü çok tehlikeli.
Amca ne olur ben de geleyim ya. Ne olursun ne olursun amca. Belki yardımın dokunur, sen yalnız gitme. Ah beni de götür amca. Amca ne olursun ben de geliyorum, arkanca geleceğim.
Afacan çok tehlikeli. Seni oraya götüremem. Uslu durursan, arabada kalırsan söz veriyor musun?
Tamam amca, arabada oturacağım, söz söz söz. Ne olursun beni yalnız bırakma, ben de geleyim ya ne olursun. Zaten şehre saldırsalar tek başına ne, ne yaparım ben burada.
İnsanoğluna saldırırsınız ha. Sizi programladılar. Kötü işler için değil, insanlığa yardım edesiniz diye. Pis tenekeler. Alın bakalım, hoşunuza gitti mi?
Örümcek. Peki ne yapacağız? Robotlara karşı savaşabilecek miyiz? Hepsi demirden. Mermi işlemiyor. Nasıl yeneceğiz onları peki? Bir fikrin var mı Örümcek?
Evet, saldırın bakalım. Sizin hepinizi teker teker temizleyeceğim. Lanet olası teneke yığınları. İnsanoğluna saldırırsınız ha. Günahsız insanları öldürürsünüz ha. Alın bakalım. İzin vermeyeceğim. İnsanlara zarar veremeyeceksiniz. Kazanamayacaksınız.
Mcqueen hızlan hızlan Mcqueen. Hızlan gidelim Mcqueen. Yetişmemiz lazım. Şehre saldırmadan, robotlar şehrin yolunu bulmadan biz onları önlememiz lazım. Çünkü çok büyük zarar verebilirler, kalabalık.
Örümcek adam benim burada olduğumu bilmiyor. Bilse rahatsız olmazdı. Tek başıma hepsini halledeceğim. Hasta la vista baby. İşte böyle uçururum sizleri. Evet. Alın bakalım.
Örümcek, son aldığım bilgilere göre iyi bir robot varmış orada, Terminator. Gidip bulmamız gerekiyor onu. Tek başına savaşıyormuş. Destek için oraya hemen varacağım.
You're entirely useless to the world. Moron! You absolute moron.
Örümcek az kaldı. Çok hızlı gidiyorum, hiç merak etmeyin. Aman Allah'ım. Kaza yaptık.
Fucking spilled my smoothie! You absolute moron.
Amca, biz gelene kadar adam hepsini halletmiş ya. Oo, Terminator buna diyorlar herhalde. Oo. Terminator abi, sana teneke diyebilir miyim? Söz sana, ben sabah süt içerken sana süt ısmarlayacağım. Sen de süt içersin, ne olur? Olur mu? Olur mu? Süt içersen böyle çok sağlam olursun. Ne dersin?
Afacan, Terminator'la dalga geçme. Hayatımızı kurtardı, robotlara karşı ne yapardık yoksa biz? Atla da gidelim.
Hasta la vista baby. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Arkanızca gelebilirim sizi korumak için.
Amca, Terminator da benimle gelebilir mi? Hani benim bizim evde bir yerde ona verelim. Benimle birlikte kalsın. Benim korumam olur, olur mu? Böyle o eriyip yapışan robot geldiği zaman ona karşı gelebilecek miyiz biz? O zaman beni korur.
Afacan merak etme. Terminator hepsini temizledi zaten. Bir daha robotlar saldırmaz. Saldırsalar da Terminator şehirde bizi kurtarır. Hiç merak etme.